Bu arada kızlar ben yine taşınıyorum. Vallahi bu evden çıkıyorum. Ondan sonra ah Nigar'ım geldi. Meyve alacak herhalde. Bana getiriyor, yıkıyor. <laughs> Her neyse ben taşınıyorum yarından sonra. Yıkamıyor mu, ne yapıyor? <laughs>
Ya bu olay bir şey. Direkt Fenty Beauty'nin birebir aynısı. Bu Selin Beauty'nin e, bu parlatıcı lip gloss'u. İçinde böyle ufak ufak çok güzel simleri var. Şampanya renginde.
Kızlar, biliyorsunuz benim bu kremi ne kadar çok sevdiğimi zaten. Size yine göstereyim istedim. Stok bitmişti. Yenilenmiş Trendyol'da. İsteyenler için şuraya link.
Eğer dedim bugün dedim üçlü setin ve dörtlü setin stoğunu açmazsanız dedim o ürünler fabrikaya gelmezse dedim bir daha asla dedim hakikaten dedim story çekmeyeceğim dedim. Efendim Roll-On, Intim Jel ve Madelep olduğu muhteşem bir set var. Intim Jel koku ve kaşıntı olmasa da kullanacağınız bir ürün biliyorsunuz genital bölgenizde. Hele ki varsa onları götürüyor. Roll-On zaten hayatımızda yaz kış olan bir ürün. Eşinize de alıyorsunuz. Madelep'in Plus'ı da çıktı. İşte siz düşünün. Bu üçlü set stoğu iki gündür yoktu. Bugün açık, haberiniz olsun. Hem araba kazanma şansınız var. Dörtlü set de zaten biliyorsunuz. İçinde leke kremi kullanacaksanız alın. elli faktör. Ondan sonra Madelep ekran resmini koyuyorum. Hepsinin stoğu açıldı. Haberiniz olsun. Sakın bana yazıp bu yoktu, şu yoktu demeyin. Hepsini açmak istiyoruz, gönül istiyor ki bazen oluyor ki stok tükeniyor. Ama şu üçlü set açıldı ya. Dünya mutlusuyum. Öpüyorum kocaman. Dikkat edin kendinize. Beni çok iyi dinleyin, hem para kazanırsınız. Kızlar bu takıları görüyorsunuz. İki gündür bana nereden nereden diye yazıyorsunuz. Boş verin nereden olduğunu. Siz de alın, siz de satın. Sponsorlu kırk T L, elli T L Instagram'da sponsorlu reklam girin. Bir kız arkadaşınızla yapın. Ek iş olarak düşünün. Yani bu arada Ben yapmak istemiyorum, takacağım diyorsanız Shrester'ın Instagram'ına girin. Zaten ben buraya yazıyorum. Oradan alabilirsiniz. Ama Selin'cim hakikaten iyi bir fikir verdin. Birçok takipçim Shrester'dan ürün alıyor toptan. Onları satıyor uygun fiyata. Bir de dünyanın her yerinde yani. Sadece Türkiye'de de değil. Siz benim dediğimi anladınız. Güzel sayfanızı açın Ayşe Fatma Büştür diye. Güzel sponsorlu reklam da verin. İyi, iyi olduktan sonra influencerlarda da çalışırsınız. Haberiniz olsun. Öpüyorum sizi kocaman. Bakın bu fırsatı iyi değerlendirin.
Aa, biz Selin Ciğerci'yi bekliyorduk. Başka bir kadın geldi. Çok havalısın.
Biraz daha zayıflarsam bir daha benimle görüşmeyecek.
İnanamıyorum. Zayıflığına inanamıyorum biliyorsun. Benim kadar kalmışsın valla.
Yok be, senin kadar mümkün değil.
Aynıyız.
Evcil hayvan besleyenler beni çok iyi dinlesin. Gerçekten efsane bir ürün paylaşacağım. Sabırsızlıkla bekliyordum. Hoş geldin Nibat. Çok güzel bir e, bakım kiti kızlar. Böyle tıraş makinesi falan var da benim için önemli olan tararken tüylerim şu haznede toplanması. Efso değil mi ya? <laughs> Çok güzel elektrik süpürgeleri falan da ekleyeceğim. Çok güzel bir link oluşturuyorum sizler için. Ama bunu kesin alın bak. Çok güzel. Evinizde hem tararken böyle pisliği falan tüyleri buraya toplarsınız rahatsız etmeden muhteşem bir e, gün geçirirsiniz. Hem onun için de güzel olacak. Asla onu rahatsız etmeden şu şekilde tarayarak kedinizi köpeğinizi e, kullanırsınız. Bunları zaten biraz önce göstermiştim. Linki bırakıyorum Trendyol'dan. Öpüyorum. Kesin bu linki tıkla. Ay. <laughs> Selinbeauty şu an koskocaman bir indirimde bir de araba veriyor. Trendyol'dan veya kapıda ödemeden ürün aldığınız zaman araba kazanma şansını yakalayacaksınız. Haberiniz olsun, mutlaka bir eksiğiniz vardır. Rimel, ne bileyim fondöten, B B krem. Öpüyorum kocaman sizi.
Yok aynıyız.
Güzel oldu. Yani bu elbiseyi Gülşah bana yazın yapmıştı hanımlar.
Fıstık gibi oldun yani. Elbiseyi boş ver sen. Elbise tamam güzel olabilir de sen sen fıstık gibisin ama.
Ondan sonra
Vay vay vay. Biliyorsun Bülent Hanım ölmüştü.
siyah çoraplarımı göstersene bir.
<laughs> Göstereyim mi? <laughs> Çok güzelsin.
Ay. <laughs> Ay sinirden gülüyorum Allah'ım. Taşınıyorum. Ee, içeride de bir hengame var. Her neyse. Ne zaman yerleşir bunlar? Saçım başım dağınık gözükebilirim ama gerçekten inanılmaz keyfim yerinde çünkü taşınıyorum.
Üzerine alın. Bunları hangi arabaya?
Onları benim arabaya koyun. Onlar kaybolmasın. Diğerleri nakliye arabası.
Tamam.
Şu an ben tanıtım yapıyorum ya. Kessem mi? Bir daha mı alsam? Yok, yabancı değilsiniz. Kızlar C C kremi e, şeyini açtık. Stoğunu açtık. C C krem nedir? Bu arada Türkiye'nin en büyük e, Tarkan da reklamını yaptı. Şahane. Trendyol'u biliyorsunuz. Bilmeyeniniz var mı? Efendim e, en büyük e-ticaret sitesinde en çok satanlarda dört beş tane ürünüm var. Allah'ım bugünlerime şükür olsun. Sen utandırma ya Rabbim. Benim için çok gurur verici bir şey. Sayenizde bunlar her şey. Efendim bu elli faktör. Sabah uyandınız. Ne diyorum ben? elli faktörünüzü mutlaka sürün. Makyaj yapsanız da yapmasanız da. Bakın şimdi bunu. Bu beyaz olarak düşünün bunu. Hemen kendi cildimin rengini alacak. Yani sizi tek ton yapacak. Benim gibi fondöten sevmiyorsanız eğer B B krem gibi de değil. Bakın cildimin kendi rengini aldı. Beyazdan direkt kendi rengini. Şimdi tekrar karşınızdayım. Sizden rica ediyorum. Stoğu açtık. Bu hayatınız boyunca görebileceğiniz en güzel ürün. Yani benim her sabahım bununla başlıyor. Allah'ım günaydın, bugün uyandım, şükürler olsun deyip elli faktör sürüyorum. Ve en azından cildimi de tek ton yapmış oluyorum. Yani herkes size ne oldu sana diyecek. Hem cildiniz lekelenmeyecek, hem lekelerden koruyacak, hem de tek ton yapacak. Üstüne bir allık sürersin, bir parlatıcı, bir maskara, bitti. Daha fazlasına gerek bile yok. Bir özel bir yere gidiyorsanız, akşam date'iniz varsa hoşlandınız çocuklar. Tabii ki makyaj yapabilirsiniz daha veya özel bir eşinizle. Her neyse, sizleri seviyorum. Mutlaka bir eksiniz vardır. Tüm ürünlerde koskocaman bir indirim var ve araba kazanma şansınız var. Lütfen bunu unutmayın. Bir bakmışsınız ki araba size çıkmış. Ben linki bırakıyorum. Trendyol'a girip Selin Beauty tüm ürünlerini, rujundan, maskarasından, rujum nerede, şampiyenim nerede benim aşkım, her neyse bulurum şimdi. Siz nasıl olsa biliyorsunuz nasıl bir ürün olduğunu. Dikkat edin kendinize. Ben linki bıraktım. İyi alışverişler diliyorum. Allah yerini doldursun. Hoşçakalın. Yani bir off çeksem karşıki dağlar yıkılır şu tight'la alakalı. Geçen gün paylaştım. Elif'teki stok yok elimde, ne olursun dedim. Seni dedim en iyi ben anlarım. Benim markamda da ürün tükenince sinirlerim bozuluyor. Öyle bir bağırıyor ki bana. <laughs> Ona stok yeri ve şu yüzde yirmi indirimde kızlar. Korse görünümlü. Bak belinizi ince de gösterir. Ayrıca sıcak tutuyor. Üstündeki peluş da öyle. yetmiş dokuz T L falan. Peluşa bakar mısınız? Hakikaten yani git mağazalara, nereye istiyorsanız gidip bulamazsınız böyle bir şey. Hem yüksek bel hem sıcak tutuyor. Topukluyla giy, gece dışarı çıkarken giy, işte sevgilinle giy, kısa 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 çıkarken giy. Bak bitti. Çok uygun fiyata muhteşem bir kombin. Elifçim seni seviyorum. Hanımlar şu tight'la şunu sakın kaçırmayın. Daha neler neler. İçeride pedikür yaptırırken bir link oluşturmuşum. Hakikaten tadından yenmez. Ben de dolaptan alışveriş yapmayı seviyorum. Trendyol'da süper indirim günlerinde. Bu arada hepsi yüzde yetmişe varan indirim.
E, son eklenenler, etiketli ürünler, ikinci el ürünler. Gerçekten çok güzel bir link oluşturdum. Ay demek artık sonuna geldik. Yani sevinsem mi, üzülsem mi, telefonum tüm gün çalıyordu depoyla orada burada. Efendim artık sonuna geliyoruz. Yarın on bir Kasım. Bu bırakmış olduğum linkler gerçekten çok değerli linkler. Bir de dört kişi araba kazanıyor biliyorsunuz. Arabalar da iki yüz ellişer bin T L değeri. İsterseniz satarsınız, başka bir araba alır ya da ev kredinizi ödersiniz veya ne istiyorsanız onu yaparsınız. Bu bırakmış olduğum linklerden Roland, Intimjel, leke kremi, kepek şampuanı, pişik kremi ne alıyorsanız hemen son kez alışverişlerinizi yapın. Gerçekten hepsi çok güzel, değerli ürünler. Asla terlemiyorsunuz. Genital bölgenizde koku, kaşıntı gibi problem bir daha yaşamıyorsunuz. Floranızı düzenliyorsunuz. elli faktörünüz, kolajen kreminiz. Ne istiyorsanız bu storylerden son link, kez linkleri tıklayın. Çünkü bir daha bu fiyatları göremeyeceksiniz. Haberiniz olsun. Araba kazanma şansınız şahane artık yani bitmek üzere olacak. Haberiniz olsun. Ben kaçıyorum. Selin bütün linkini bir sonraki story'e resim olarak koyarım. Hepsi Trendyol'un linkleri. İyi günlerde kullanın. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Ben bu kadar çok telefon kılıfı meraklısı bir kadın olarak asla işbirliği değildir. Bakın çok güzel telefon kılıflarını aldım. Instagram'da telefon kılıfı, bunu, bu da çok moda. Bunları göreceksiniz. Instagram'da o kadar çok yer var ki telefon kılıfı alabileceğiniz. Gerçekten en güvenilir. Fiyatları en güzel e, telefon kılıfı sayfalarından bir tanesi. İçimden geldi, paylaşmak istedim. Mutlaka girin bakın, çok güzel modeller var. Fiyatları da çok uygun. Ben de oradan alışveriş yapıyorum. Asla yemem, asla yemem. Efendim şu an Nişantaşı şubesindeyim. Kızlar sürekli yemek bana söylüyorlar. Ama ben Ramon'a teşekkür etmek istiyorum. Tüm kızlara dün ilk kez fal baktırdım. Hepsini böyle boşa çıkarttırdım. Bir teşekkür etmek ister misin Dilek?
Kesinlikle çok teşekkür ediyorum Ramoncuğum. Ee, üç beş arkadaşım vardı.
Evet.
Roman'a düzenli olarak fal baktırıyorlardı.
Onlara kıskanıyordun sen.
Evet, çok kıskandım.
<laughs>
Dün de ben de baktırdım. Çok teşekkür ediyorum Selin Hanım.
Fatoş'umsa ne demek? Memnun kaldınız mı?
Çok.
İnanılmaz.
Ben zaman ben zamana bıraktım.
Sen bak, bak dur. Kurban olsunlar ya.
Bekliyorum.
O kız arkadaşlarım memnunlar mıydı?
Ya. Çok memnunlar. Düzenli olarak baktırıyorlar Selin Hanım.
Ya işte böyle herhalde. Efendim siz de Ramon'a fal baktırmak istiyorsa aşk ve iş konularında gerçekten efsane kızlar. Beni bir kerecik dinleyin. Ben buraya linki bıraktım. Bu mutlaka baktır.